Şimdi öğle ana haberde sıcak bir başlığı konuşacağız. Devlet memurlarına yarım zamanlı çalışma hakkı. Şimdi Tarkan Zengin hocam bizimle birlikte. Hocam, böyle bir hak neden gerek duyuldu ve yarım zamanlı çalışma nedir?
Şimdi Türkiye'de doğurganlık hızı bildiğimiz gibi dramatik bir şekilde düştü. 2001 yılında Türkiye'de doğurganlık hızı 2,38 çocuktan bugün itibariyle 1,48 seviyelerine kadar düştü. Yani bir ülkenin nüfusunu aynı oranda bile devam ettirmesi için buna teknik olarak nüfusun ikame seviyesi deniyor. Ortalama doğurganlık hızının 2,1 seviyelerinde olması lazım. Geçen yıl doğurganlık hızı 1,51'di. Bu yıl 1,48'e düştü. Dolayısıyla doğurganlık hızını artırmak için özellikle çalışma hayatında iş aile yaşam dengesini kurmak adına bir temel yaklaşımlardan biri, bu yasanın çıkma nedenlerinden biri bu. İkincisi de bildiğiniz gibi bu geçtiğimiz Perşembe günü kabine sonrası Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği bir müjdeydi.
Evet.
Orada Cumhurbaşkanımız kanunun temel amacının ailelerin çocuklarına, ebeveynlerin çocuklarına daha fazla vakit ayırması, iş ve aile yaşam dengesinin kurulması adına bu düzenlemenin yapıldığını ifade etti. Daha sonra da biliyorsunuz resmi gazetede çıktı ve devlet memurlarının yarım zamanlı çalışma ve usul esaslarını belirleyen yönetmelik devreye alındı.
Hocam şimdi yarı zamanlı çalışmadan siz de söylediniz ama hem erkek hem kadın memurlar da faydalanacak ve hangi dönemi kapsıyor, bu da önemli.
Evet, şimdi yarım zamanlı çalışmada ebeveynler, bakın anne ve baba yararlanıyor. Burada annenin bu düzenlemeden yararlanabilmesi için analık izni dediğimiz doğumdan önce 8, doğumdan sonra 8 haftalık süre bittikten sonra bir de biliyorsunuz birinci çocukta 60, ikinci çocukta 120 gün, üçüncü çocukta 180 gün, yani 2 ay, 4 ay ve 6 aylık analık izninden sonra yine bu sürelerle çalışıp yarı dönemli çalışma imkanı da var. Eğer ebeveynler bu hakkı da kullanırlarsa bundan sonra çocuğun mecburi ilköğretim çağına başlayana kadar yarım çalışma hakkı veriliyor. Babalar için ise babanın babalık izni bitiminden itibaren yine çocuğun mecburi ilköğretim çağının başladığı tarihi takip eden ay başına kadar süren bir dönemi kapsıyor.
Şimdi hocam arkama baktığımda yarım zamanlı çalışma hakkından yararlanma şartları deniliyor. Çocuğun sağ olmasından talepte bulunmaya kadar birçok unsur var. Bunu nasıl sıralarsınız?
Yani şöyle bir kere yani burada tabii hem çocuk sahibi olmak hem de evlat edinme durumunda da bu haktan yararlanılıyor. O nedenle hani bunları sıralarken bir kere çocuğun sağ doğmuş olması, aynı çocuk için daha önce bu haktan yararlanılmaması, yine bir talep dilekçesiyle kurumlara başvurmak, yine diğer şartlardan biri de kurumlar bu haklardan kimlerin yararlanamayacağına dair bir çalışma yapacaklar. Orada kadro hizmet sınıfı ve kadro ünvanlarını belirleyecekler. Kişilerin bu haktan yararlanabilmesi için de o haktan yararlanamayacaklar arasında olmaması gerekir veya bu haktan yararlanacak kadro sınıfında olmak bu yarım zamanlı çalışma hakkından yararlanmanın temel şartlarından birisi. Burada kadın erkek ayrımı yok. Tekrar söyleyelim. Çünkü kamuoyunda Nilgün Hanım çok yanlış bilgiler de dolaşıyor. Bu hakkın sadece anneye, kadına verilmiş bir hak olduğu ifade ediliyor. Bu hem annenin hem de babanın kullanılabileceği bir hak. Anne ve babanın ikisinin de çalışan olması durumunda ikisinin de aynı anda yararlanabileceği bir hak aynı zamanda. Burada öyle bir kamuoyunda yine yanlış bilgi var ama yönetmelikte ilgili maddede eğer isterlerse anne baba birlikte de bu haktan yararlanma imkanı var. Tabii bu haktan yararlanma şartlarını taşıdıkları takdirde.
Şimdi hocam burada dikkat çekici unsurlar var. Yarım zamanlı çalışma süresi ne kadar olacak? Yani kaç saat çalışacak? Yarım zamanlı ne anlama geliyor? Haftalık çalışma günü ne olacak? O da önemli. Çünkü anne baba çalışma saatleri ne kadar olacak hocam?
Evet. Bir kere yarım zamanlı çalışma, adı da üstünde yarım diyoruz. Genelde memurların haftalık çalışma süreleri 40 saat. Bunun yarısı kadar, yani örneğin bir memurun çalışma süresi 40 saat olan bir memurun bu haktan yararlandığı takdirde çalışma süresi 20 saat olacak. Burada özellikle bu 20 saatin nasıl kullanılacağına ilişkinde yine yönetmelikte ilgili maddeler var, belli kriterler var. Bunlardan bir tanesi Nilgün Hanım, bir kere günlük çalışma günü 3 günden az olmayacak. Ya bu ne anlama geliyor? Gerekirse kurumlar bunu 3 güne indirebilirler. Ama 3 günden az olmayacak. Yine çalışma saati, günlük çalışma saati itibariyle 3 saatten az, 8 saatten de fazla çalışma gün saati olmayacak. Burada yani hani belli kurumlar örneğin günlük 8 saat ise haftanın 5 günü 4 saat çalıştırabilir veya işte 2 gün 8 saat, bir gün 4 saat, yani o da 3 günü tamamlıyor. Bunu da yapabilecek. Orada günlere eşit olarak da bölünebilecek. Bu kriterleri kurumlar kendilerine göre oturacaklar. Kamu hizmetlerini aksatmayacak. Kamu hizmetlerinde kesintiye sebep olmayacak şekilde düzenleyecekler. Burada Nilgün Hanım, bu temel bir yaklaşım. Dolayısıyla bu saatlerin ille de şöyle uygulayacaksın ya da böyle uygulayacaksın diye tek bir yöntem yok. Birden fazla yöntemi kurumlar kendi bir okul düşünün, hastane düşünün, işte devlet hizmetlerinin yürütüldüğü başka kurumları düşündüğümüzde o kurumların kendi hizmet süreçlerine göre hizmetleri aksatmayacak biçimde bu nasıl çalışacağına ilişkin yönetmelik onlara geniş bir imkan tanıyor.
Şimdi hocam kurumların kendisinin karar vereceğini söylediniz, incelemeler yapılacağını söylediniz. Şöyle kısaca hem incelemeler hem de yarım zamanlı çalışmada mali ve sosyal haklar, herkesin merak ettiği o sıcak başlıklardan birisi. Hem kadın hem erkek yarım zamanlı çalışmadan faydalanıyor ama mali haklar ne oluyor?
Evet, hemen mali hakları söyleyelim. Burada yarı zamanlı çalışmayı eğer başladığı andan itibaren sosyal ve mali haklarında yarısı dikkate alınarak ödeme yapılıyor. Yani burada temelde bir kamu çalışanının eline geçen ücret, maaş neyse onun yarısını alabileceğini düşünerek bu hakkı kullanıp kullanmama kararını vermeli. Ama ben uzun zamandır bunun özellikle kamu çalışanları tarafından talep edildiğini, beklendiğini biliyorum. Özellikle hani kreş ücretleri, çocuk bakım ya da evde işte herhangi birine çocuğunu baktırmanın maliyetlerinin epey yüksek olması nedeniyle kamu görevlilerinin merakla beklediği.
Ücretsiz izinli de çok çok aşıyor bu noktada o zaman.
Ya şöyle, elbette yani çocuğun ilk öğretim çağına başlayana kadar, yani 72 aylık olana kadar o süreçte ya da okula başlamadan önceki aya kadar yarı zamanlı çalışma imkanı veriliyor.
Hocam bir virgül koyalım. Canlı yayın noktasına gitmeden önce Tarkan Zengin hocamla yarım zamanlı çalışma üzerine konuşuyorduk. Artık son sorularımız yarım zamanlı çalışmaya dair ama kritik sorum. Şimdi hocam maaşın ne kadar olacağını öğrendik ama derece ve yükselme, kademe ne olacak ve memuriyetten önce gerçekleşen doğumlarda bu haktan yararlanılacak mı? Memuriyete girdi ama çocuğu küçük, ne olacak?
Evet, birincisi özellikle yarım zamanlı çalışma döneminde talep halinde bu derece ve kademe ilerlemesinden yararlanılacak. Bu hak özellikle bir pozitif hak olarak Memurlara veriliyor. Aynı zamanda da tabii şöyle bir soru akla gelebilir. Yani memuriyetten önce gerçekleşen doğumlarda işte bu haktan yararlanılabilir mi? Kişi eğer yarım zamanlı çalışma içinde ise, bu hangi dönemde Nilgün Hanım hatırlayalım. Çocuk doğdu ya da evlat edinildi, ilk öğretim çağına başlayana kadar.
Evet. İlk öğretim.
Yani bir kişi çocuk doğum yapmıştı, 2 yıl sonra memur oldu. Halen yarım zamanlı çalışma döneminde. Neden? Çocuk ilk öğretim çağına başlayan döneme kadar.
O hakkı alıyor yani.
Dolayısıyla o dönem içerisinde olan memurlar müracaat ettikleri takdirde yine yönetmeliğe göre şartları yerine getirdikleri durumunda yarım zamanlı çalışma hakkından yararlanabilecekler.
Tarkan Zengin hocam çok teşekkür ederiz. 10 soruda memura yarım zamanlı çalışma hakkı dedik. Şartlar ve maaşı ve kademeyi hepsini değerlendirdik. Teşekkürler hocam bizlerle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.